Çok kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, yurt içinden ve yurt dışından pek çok değerli ismin katılımıyla bu yıl pandemi sonrası turizm yeni bir gelecek temasıyla 9.sunu düzenlemekte olduğunuz Bilkent Turizm Forumu'nun açılışında sizlerle birlikte olmaktan duyduğum mutluluğu paylaşarak sözlerime başlamak istiyorum. Ülkemizde turizmin önemini ve değerini görerek bu vizyonla 1988 yılında bünyesinde turizm ve otel işletmeciliği bölümünü kuran ve sektörün gelişimine önemli katkılar yapan Bilkent Üniversitesi camiasında tebrik ederek başlamak istiyorum. 4 kıtadan 12.000'den fazla öğrencisiyle gerçekten uluslararası bir eğitim veren ve önemli bir araştırma kurumumuz olan Bilkent Üniversitemizin turizm sektörünün gelişimine yönelik her yıl düzenlemekte olduğu ve artık gelenekselleşen bu etkinliğini biz de bakanlık olarak başladığı günden bu yana desteklemeye çalışıyoruz. Sektöre dair güncel konuları gündeme getiren ve sektördeki gelişmeleri etraflıca ele almak üzere düzenlenen bu forumlarda bugüne kadar sektörün karşı karşıya kaldığı tehditler ve fırsatlara dikkat çekildiğini biliyorum. Bu yıl düzenlemekte olduğunuz forumun da doğal olarak gündemi pandemi sonrası turizm ve yeni bir gelecek. Bugün burada otelcilikten, yeme içmeden, ulaşıma, uluslararası kurum ve kuruluşlardan, sivil toplum ve meslek örgütlerine kadar ve elbette ki akademimizden pek çok sektör paydaşları konuya ilişkin değerli fikirlerini, tespit ve çözümlerini paylaşacaklar ve forumun sonuçları itibariyle sektörümüze katkısının da önemli olacağına yürekten inanıyorum. Yaşadığımız bu küresel pandemiden sonra etkin bir tedavi ve etkin bir aşı bulunsa dahi artık pek çok şeyin eskisi gibi olmayacağı da çok açık. Pandeminin hayatımızda, alışkanlıklarımızda ve en önemlisi de iş yapış şekillerimizde kalıcı etkiler bırakacağını da artık hepimiz hissediyoruz, fark ediyoruz. Pandemiyle birlikte global ekonomide ortaya çıkan değişim, dünya çapında sağlık alanı başta olmak üzere turizm, ulaşım sektörlerinde zincirleme olarak etkiledi. Bu durum bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Ama biz ülke olarak başından bu yana hızlı bir şekilde durumu doğru şekilde teşhis ediyor ve çözümler üretiyoruz. Öncelikle 2019 yılında sektörümüzün ne durumda olduğuna bir göz atmamız gerekiyor sanırım.
Dünyadaki en önemli ekonomik sektörlerden birisi olan turizm, küresel salgına kadar da düzenli bir büyüme eğilimi gösteriyordu. Ve hatırlarsınız 2019 yılında Dünya Turizm Örgütü'ne göre turizm, kimya ve petrol sanayinden sonra dünyada 3. sırada yer alan en büyük ihracat kalemiydi. Ve 2019 yılında turizm sektörünün küresel ticaretteki payı %7'ye ulaşmıştı. Uluslararası turizm hareketliliği ise 1,5 milyar kişiye ulaşmıştı ve 2018'de yalnızca uluslararası seyahat paketi satışları ve ulaşımın ederi de %4 büyüme oranıyla 1,7 trilyon dolar büyüklüğündeydi. 2019 yılında turizm ve seyahat endüstrisi de küresel istihdamın %10'unu sağlamaktaydı. Görüldüğü üzere 2020'ye giderken girdiğimizde aslında sektör olarak çok büyük umutlarla girmiştik. Çok da iyi bir başlangıç yapmıştık ilk 2-2,5 ay. World Travel and Tourism Council'a göre turizm 2019'da küresel gayri safi hasılanın %10,3'ünü üretmişti ve alt sektörlerimizle beraber ederi de neredeyse 9 trilyon dolara kadar ulaşmıştı. Bahsettiğim bu rakamlar turizmin dünya ekonomisi için nedenle önemli olduğunu bize gösteriyor. Sektörü oluşturan tüm aktörler olarak da ekonomiye bu kadar etki ettiğimizin de bilincinde olmamız gerektiğini düşünüyorum. Eskiden beri söylenen, hepimizin bildiği, dillere pelesenk olan turizmle alakalı bacasız fabrika diye bir tanımlama var biliyorsunuz. Turizm, döviz girişi için anahtar sektörlerden bir tanesi. Bölgesel ve yerel düzeyde yüksek istihdama katkısı olabilen, toplumsal ve ekonomik gelişmede de önemli bir paya sahip. Yine kültürel açıdan baktığımızda etkileşim sağlaması toplumlara pek çok fayda sağlıyor. Çevreye ve kültürün korunmasına da katkı verebilen bir sektör turizm. Bununla birlikte turizm aynı zamanda en kırılgan sektörlerden de bir tanesi. OECD, Dünya Turizm Örgütü gibi çok sayıda uluslararası örgüte göre pandemi uluslararası turizmde %60 ila %80 oranında bir düşüşe yol açmış durumda ve 100 milyondan fazla da bir iş kaybı bekleniyor dünya çapında. Ve elbette ki bunlar çok ciddi rakamlar ve bütün ülkeler bu duruma karşı çeşitli önlemler geliştirmeye çalışıyorlar. Değerli katılımcılar, turizmde biliyorsunuz 2018'de 46 milyon ülkemiz, 2019'da ise 52 milyon ziyaretçiyi ağırlayarak üst üste çok başarılı 2 yıl geçirmiştik sektör olarak ve ülke olarak. 2020 yılında ise hedefimiz 58 milyon turist ağırlanması, yabancı misafir ağırlanması ve 40 milyar doların üzerinde turizm geliri elde edilmesiydi. Ama malumunuz Covid-19 salgını nedeniyle tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de turizm hareketliliğinde bir daralma yaşandı.
Yalnız rakiplerimiz %80 oranında daralma yaşarken Akdeniz çanağında bizim bunu aldığımız tedbirlerle %70 daralmayla seneyi kapatmakta olduğumuzu söyleyebiliriz. Hükümetimiz elbette bu kriz dönemini yönetip etkilerini asgari düzeyde tutmak için ard arda çeşitli ekonomik önlemler açıkladı. İlk etapta 100 milyar lira tutarındaki ekonomik istikrar kalkanı paketi hayata geçirildi ve salgının seyrine göre de önlemlerle çeşitli ilaveler yapıldığını biliyorsunuz. Burada özellikle sektörümüz için önemli olan kısa çalışma ödenekleri çok önemliydi. Ve bunun süresi de biliyorsunuz 2021 yılına da uzatıldı. Vergi ötelemeleri, KDV indirimi, KGF destekli devlet kredileri gibi tedbirlerle sektörümüzü desteklemeye çalışıyoruz. Pandeminin sektörümüz üzerindeki olumsuz etkilerini aza indirmek ve kademeli de olsa belli bir turizm hareketini başlatarak Türkiye'ye yönlendirebilmek için dünyada kendi türünün ilk örneği olan güvenli turizm sertifikasyon programımızı çok hızlı bir şekilde başlattık. Programı uluslararası bilinirliği olan akreditasyon kuruluşları ve sektörümüzün önde gelen paydaşlarıyla birlikte hazırladık, hatırlayacaksınız. Güncel verilerimize göre şu anda güvenli turizm sertifika programı sürecinde bulunan 3132 tesisimiz ve aracımız bulunmakta. Ve 2000'e yakın konaklama tesisinde de denetimi devam etmekte. 244 tane de restoran, kafe, 412 tane de tur ve transfer aracı sertifikalandırılmış durumda. Biz bu hızlı tedbirlerle aslında uçtan uca bütün verdiğimiz hizmeti sertifikalandırarak belli oranda turizm hareketliliğini şu ortamda dahi yakalayabildik, başarabildik. Ve bu dönemde bile dünyada turizm alanında en çok reklam yapan ülkelerden olduk. Hatların açıldığı ülkelerde hat açılır açılmaz, yani uçuşlar başlar başlamaz biz reklamlarla o pazarlarda varlık gösterdik ve bunun da turist rakamlarına hızlı bir şekilde yansıdığını gördük. Özellikle hatların hızlı şekilde açıldığı Ukrayna, Rusya, Birleşik Krallık gibi Türkiye'ye sürekli ziyaretçi gönderen büyük pazarların medyasında düzenli olarak yer aldık. Buralardan hem turizm yazarlarını ağırladık, getirip güvenli turizm sertifikasına sahip Kaliteli konaklama tesislerimizi gösterdik. Hem orada pek çok televizyon reklamı, dergi reklamı, dijital reklamlar çok yoğun bir şekilde Rusya, İngiltere, Almanya, Ukrayna pazarlarında. Bu ataklar sayesinde de bu pazarlarda şu Covid koşullarında dahi seyahat için en çok tercih edilen ülke konumuna geldik ve kendi rakiplerimizin de önüne geçtik. 82 ülkede de 54 film ile yapılan dijital reklamlarda 6.7 milyar gösterimle 1.3 milyar kişiye de ulaştık. Şimdi Türkiye'nin global tanıtım kanalı GoTurkey.com'u yeniledik bu sırada. Bu yenilenmiş yapısıyla yayına alındı. Bu platform modern tasarımı ve teknolojik altyapısıyla ülkemizin rakiplerinden ayrışmasına da katkı sağlamanın yanında Türkiye hakkında bilgi almak ve seyahatini planlamak isteyen tüm kullanıcılara ülkenin kültür ve turizm değerlerini tek bir altında sunmaya devam edecek ve site kullanıcıların profillerine göre özelleştirilmiş içeriği ile Türkiye'nin global bir turizm markası olarak tanıtımında önemli rol oynayacak. Kendi alanında benzersiz bir yapısı var GoTurkey platformunun. Bunun da ülkemizin turizm ve tanıtım alanındaki dijital dönüşümünü başlatmış olacağına inanıyoruz. Çünkü bu veriye dayalı ve yapay zeka destekli stratejik turizm planlaması yapılmasının önünü açmış olacak. Geride bıraktığımız 2020 yılında global olarak yaşadığımız pandemi ve bunun hedeflediğimiz rakamlardan bizi uzaklaştırması söz konusu olsa da stratejimiz esasında bulunan noktalar hala geçerli. Tanıtımdan ulaştırmaya, altyapıdan insan kaynağına, nitelikli turist için nitelikli insan kaynağından turizm çeşitliliğine kadar sektörle alakalı tüm konularda çalışmalarımız yoğun bir şekilde devam ediyor 2023 turizm hedeflerimiz çerçevesinde. Bu süreçte değişen tüketici eğilim ve alışkanlıklarını da öğrenmeye ve pazar araştırmalarına da önem vermemiz gerekiyor. Hem kamu olarak bizim tarafımızda hem de sektörümüz için bu geçerli. Ayrıca dijital dönüşümde ağırlık vermek zorunda kalacağımız aşikar. İş gücünün dijital dönüşüme hazırlanması, bu konudaki becerilerinin artırılması da atılacak önemli adımlardan bir tanesi olmalı bence. Dijital fuarlar, dijital iş ortamları yine turizm sektörümüzün ağırlık vereceği bir diğer alan olacak bu yeni dönemde. Turizm ve kültür açısından diğer bir önemli konu ise muhakkak ki sürdürülebilirlik ve bu konudaki kararlılığımız olacaktır. Sürdürülebilirliği gözeten işletmeler rekabette ister istemez bundan sonra daha keskin bir şekilde öne çıkacaklar. Sürdürülebilirlik derken çevre koruma, doğaya ve kültürel dokuya saygı, yerele ekonomik katkı, eğitimli iş gücü, çalışan ve misafir memnuniyeti, adil ücret, kültürel miras farkındalığı, engelli uyumu ve gelecek nesilleri gözetme gibi konuların içerileceğini ve artık sürdürülebilirlik kavramının şemsiyesinin genişlediğini söyleyebiliriz. Bu süreçte turizm ve ağırlama sektöründe kısa tedarik zincirlerinin kurgulanması da diğer yeni bir adım olacak. Çünkü pandemi süreci bize gösterdi ki böyle kriz durumlarında uzun tedarik zincirleri pek çok sektörde olduğu gibi bizim sektörümüzde de sorun yaşatıyor. Kısa tedarik zincirinin kullanılması, yaratılması demek de aslında daha çok yerel ve daha çok geleneksel üretimin kullanılması, yerel ve geleneksel ürünler üzerinden bir turizmin tasarlanmasını gerekli kılacak. Doğaya saygı da daha önem kazanıyor elbette ve alternatif doğa turizm türlerine de ilgi artıyor. Zaten biz bakanlık olarak 2023 turizm stratejimizde pazarlarımızı ve turizm ürünlerimizi çeşitlendirme konusu elbette ki öncelikliydi. Bu süreçte bu konularda daha da önem kazanmış oldu. Şehirlerin planlanmasında tabii pandemi nedeniyle sosyal mesafeyi korumak, yoğunluk azaltmaya dönük adımlar atılacak ve topografyaya uygun şehirlerimiz için de tabii bisikletle ulaşım gibi farklı şehircilik politikaları, farklı planlama politikaları da hız kazanacak ve bunlar aynı şekilde turizme de yansıyacak. İşletme modelleri konusunda ise en az kaynakla en iyi yapmak ve sunmak için ortaklıklar kurmak düşünülebilecek yeni dönemde. Unutmayalım ki sosyal yaşam, yeme içme, kültür, seyahat etmek önemli bir insan ihtiyacıdır. Ve bunların sürdürülmesi için her tür önlem alınacak ve yeni çözümlerle birlikte bu seyahat endüstrisi kendine daha fazla yer açmaya devam edecektir. Elbette ki yeni ihtiyaçlar belirlenerek ve bu ihtiyaçları karşılayacak çözümler üreterek. Bu dönemde özellikle tesislerimiz başta olmak üzere uçaklardan transfer araçlarına kadar oluşturduğumuz yeni hijyen standartları ve yöntemlerinin virüse çözüm bulunduktan dahi sonra bile standartlaşacağını düşünüyorum ben. Dolayısıyla siz hijyen standartlarının bütün dünyada yükselmek durumunda olduğunu ve bu standartların da sürdürülmesi gerekecek. Ve bu standartları sürdürenler ve bunun iletişimini doğru bir şekilde yaparak tüketiciye ulaşabilenler de avantajlı konuma geçecekler. Öte yandan akıllı teknolojileri kullanan yenilikçi girişimlerin sisteme dahil olması için de daha fazla düzenlemeler yapılacak. Yani turizm sektörü teknolojiyle çok daha fazla tanışmak durumunda kalacak. Teknolojik dönüşümünü hızlandırmak zorunda kalacak sektörümüz.
Bu krizden sonra daha da yaygınlaşarak önem verilmesi ve sürdürülmesi gereken unsurlardan bir tanesi de bilgi ve deneyim paylaşım platformları ve ekosistemleri olacak. Çünkü dayanışma, işbirliği ve birbirinden öğrenme her alanda krizlerden güçlenerek çıkmanın anahtarı durumunda. Ekonomi hayatı içinde önemli bir yere sahip olan kültür endüstrilerimizin gelişimi konusunda da bakanlık olarak uzun bir süredir stratejik bir yaklaşımla gerek telif hakları, gerek kültür sektörlerinin desteklenmesi, gerek yeni cazibe alanları oluşturup koordinasyon sağlama konusunda çalışmalarımızı son hızla sürdürüyoruz. İşte İstanbul'da Beyoğlu Kültür Yolu Projesi, Ankara'da Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası konser alanları, işte yakında açacak olduğumuz Ankara Resim Heykel Müzemiz gibi kültür adası olarak yeni bir konseptle planladığımız alanlar ülkemizde pandemi sonrasında da kültür ekonomisinin canlandırılmasını ve turizm sektörüne içerik sağlayarak desteklemesini sağlayacak ve bunu öngörebiliyoruz. Sevgili misafirler, sözlerime son verirken pandemi sürecinde dahi gelenekselleşmiş olan bu önemli etkinliği hayata geçirerek sektörün önemli unsurlarını bir araya getiren ve böyle bir organizasyona emek vererek imza atan herkesi ayrı ayrı tebrik etmek istiyorum. Ve etkinlik boyunca değerli görüşleriyle katkıda bulunacak olan tüm katılımcılara ve izleyicilere çabaları, destekleri için teşekkür ediyorum. Forumun turizm sektörümüze ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ederiz Sayın Bakanım, Bakan Yardımcımız Sayın Yavuz. Turizm sektörüne bakanlık olarak verdiğiniz destek, aldığınız önlemler ve tedbirler için biz de size teşekkür ederiz. Bunları sizin ağzınızdan tekrar dinlemiş olduk, duymuş olduk. Hepsini gözlemliyorduk ama hepsini bir arada bu güzel konuşmayla bizlere tekrar hatırlattığınız ve bahsettiğiniz için, bugün de bizlere katıldığınız ve destek verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ben şimdi Sayın Rektörümüze tekrar söz vermek istiyorum. Söz almak istediler. Buyurunuz hocam.
Ben konuşmamda bir şey eksik bıraktım, onu tamamlamak istiyorum. Bu çevrim içi toplantıların bir azizliği, kimlerin katılıp kimlerin katılmadığı çok iyi anlaşılmıyor. Sayın Bakan Yardımcıma selamlamayı ihmal ettim. Ona şimdi katılımları için ona çok tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olsun katıldılar, şeref verdiler. Teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ediyorum ben de. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar, başarılar diliyorum. İyi bir forum olması dileğiyle. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.